22. Bölüm. Aşırı şüpheli insanlar. Bazı kişilerde geçerli bir sebep yokken başkaları tarafından sömürülecekleri, etraflarındaki insanlardan zarar görecekleri düşüncesi vardır. Bu insanın mutluluğunu engelleyen bir durumdur. Şüphe duyan insanın öncelikle sorması gereken sorular bellidir. Bir önceki konuda da üstünlük duygusu üzerinde durduğumuz gibi kişi önce şüphem haklı mı değil mi? Hakikaten ortada somut bir tehlike var mı yok mu diye sormalı. Eğer ciddi bir tehlike mevcutsa bunun önemli olup olmadığına bakılmalıdır. Bu sorular üzerine düşünen kişi taşıdığı şüpheleri filtre etmiş ve akli yoruma ulaşmış olmalıdır. Böylece şüpheyi kendisi için zararsız hale getirir ve yönetir. Şüphe korkuları kontrol etmek için kullanılırsa faydalı bir duygudur. Ancak şüphe duyulan konuların üzerine gidilmez ve sorun ortadan kaldırılmazsa paranoid duygularla beslenen şüphe hezeyan halini alabilir. İnsan şüphelerini akıl aracılığıyla yorumlayıp duygusal hareket ederse şüphe ona zarar verir. Bir önceki konuda da bahsettiğimiz davetsiz düşünceler, yani vesveseler, takıntılar, korkular, şüpheler herkesin başına gelebilir. Önemli olan davetsiz düşünceyle karşılaşıldığında bu düşüncelerin yerleşmesine izin verilip verilmeyeceği meselesidir. Davetsiz misafirin içeri girmesine izin verdiğimiz zaman o misafir bizi etkilemeye başlar. Bu sebeple istem dışı fikirlere beynimizi ev sahibi yapmaktan vazgeçmeliyiz. Şüpheci kişilerin özellikleri. Şüphe duygusunu yoğun olarak taşıyan kişilerin önemli vasıflarından birisi alıngan olmalarıdır. Olayları kendilerine kötülük yapılacağı şeklinde anlam çıkararak değerlendirirler. Komşusunun herhangi bir hareketini yanlış yorumlamak ya da yan masadaki arkadaşı dalgınlık sonucu kendisini selamlamadığında bu adam bana değer vermiyor gibi olumsuz yorumlar yapmak şüpheci insanların bariz özellikleridir. Bu şüphenin olumsuz kullanımıdır ve insana zarar verir. Şüphenin sık görüldüğü meslek grupları. Yersiz şüpheler özellikle iş adamları, yöneticiler, politikacılar ve ünlü sanatçılarda yaygındır. Çok fazla göz önünde olan kişilerin herhangi birisinden zarar görecekleri endişesi taşımaları aslında doğaldır. Ancak sırf bu tip şüpheler yüzünden kendilerini eve hapseden insanlar vardır. Korku ve şüphe bu insanları esir almıştır. Evvelce birilerine zarar vermiş kişiler de çok şüpheci olurlar. Oysa aklından kötülük geçmeyenlerin pek de şüpheci oldukları söylenemez. Ancak kötülük yapmasa ve kötü bir şey düşünmese bile mizacı şüpheye yatkın insanlar vardır. Bunlar mantıkla değil hisle hareket eder ve kimi zaman iyi niyetli oldukları halde çevrelerine zarar verebilirler. Paranoid duygular ve şüphe.
Şüphe duygusu psikolojik hastalıklar içerisinde en çok paranoid bozukluk denilen rahatsızlıkta görülür. Paranoid kişilik özellikleri gösterenler kuşkucu, güvensiz ve alıngandırlar. Konuşmayı sevmez, daha çok dinlerler çünkü anlattıklarının kendilerine karşı kullanılacağından korkarlar. Genellikle kenarda duran, konuşmaktan çok soru soran tiplerdir. Kimseye güvenmedikleri için insanlarla sırlarını paylaşmazlar. Herkesi dost ve düşman olarak ayırma eğilimindedirler. Devamlı tehdit algılaması içinde oldukları için öfkelidirler. Nefret ve kin kelimelerini sıkça kullanırlar. Bir diğer özellikleri de çok kıskanç olmalarıdır. Eşlerinin sadakatinden şüphe ederler. Bu arada şüpheci insanların algı yeteneklerinin geliştiğini söyleyebiliriz. Belirsizlikten çok rahatsız oldukları için her olaya neden, niçin sorularıyla yaklaşır, örtülü olan her şeyi ayıklamaya çalışırlar. Bu insanlarla yaşayanlar bütün söylediklerimi yanlış anlıyor diye düşünerek onlara sırlarını açmaktan ve gerçekleri ifade etmekten kaçınırlar. Şüphecilerse karşılarındaki kişilerin bu tavırlarından yola çıkarak şüphelerini destekleyecek malzeme bulduklarına inanırlar. Bu kişi benden bir şey saklıyor, demek ki ben kuşkulanmakta haklıyım diyerek şüphelerini ispatlayan kanıtlar bulduklarını varsayarlar. Şüpheci insanlar avukatlık, istihbaratçılık, dedektiflik gibi işlerin üstesinden ustalıkla gelebilirler. Ancak meslek hayatlarında başarılı olmalarını sağlayan bu özellikleri evlerine ve sosyal ilişkilerine de taşırlarsa yakınlarına çok çile çektirirler. Övgü avcıları. Paranoid insanlar övgüye karşı oldukça duyarlıdırlar. Küçük bir onay sözünü, bir jest veya mimiği bile çok önemserler. Herkesin kendilerinin kötülüğünü istediğini düşündükleri için her iltifata çok sevinirler. Dolayısıyla dal kavukluklara prim verir, sağlıklı düşünemez ve mantık hatası yaparlar. Övgüye aç oldukları için olayları doğru analiz edemezler. Kendilerini üstün ve değerli gördüklerinden egoları kabarmıştır. Onları övenlere karşı müthiş derecede fedakardırlar. Eleştiriye hiç tahammül edemezler. Kendilerini eleştiren kişileri katiyen unutmaz ve onlara karşı kin beslerler. Bu insanların bir diğer özellikleri de esrarlı şeylere çok meraklı olmaları ve gizli gerçeklere inanma eğilimi taşımalarıdır. Bu tip kişilerin arasında sahte peygamberlik, kurtarıcılık iddiasında olanlar da çok çıkar. Sadık dost arıyorum. Sevdiklerine sadıktırlar ve şeref, sadakat gibi sözleri çok kullanırlar. Kendilerine sadık insanları yüceltirler. Sadakate bağlılıklarından ötürü en çok sevdikleri hayvan köpektir. Belirsizlikten hiç hoşlanmayan, bilinmezlik arttıkça kaygıları yoğunlaşan paranoidler bir kısır döngü içindedirler. Bu tip insanların bir özelliği de sevdikleri kişileri test etmektir. Kasti olarak onu öfkelendirecek sorular sorar, karşıdaki kişinin sınırlarını zorlar ve sadakatini test ederler. Eğer kendilerine söylenmiş bir yalan yakalarlarsa yalan söyleyen kişiyi silip atarlar.
Paranoid duygularla mücadele. Paranoya istihbaratçılarda, askerlerde ve politikacılarda meslek hastalığı haline gelebilir. Bu kişiler herkese ve her şeye şüpheyle baktıkları için kendi halindeki insanları bile şüpheli kategorisine dahil edebilirler. Diktatörlerde hem narsistik hem de paranoid özelliklerin bir arada olduğunu görürüz. Hep başkalarını sorgulayarak hareket eden paranoidlerin öz eleştiri yapmayı öğrenmeleri gerekir. Bunu başardıklarında hatalarını düzeltebilirler. Kendi öznel doğrularına inandıkları için önce kendilerini sonra da başkalarını yanıltırlar. Komplo teorilerine çok meyillidirler. Aşırı şüpheci insanın beynindeki dosyalama sistemi yeniden organize etmesi gerekir. Beynimizi yeni bilgileri kaydederken doğruluğundan %100 emin olmadıklarımızla tam manasıyla emin olmadığımız bilgileri ayrı ayrı tasnif etmeliyiz. Böylece hem zihinsel karışıklığa izin vermemiş hem de o bilgiyi harcamamış oluruz. Şüphe duygusuyla mücadele etmenin en önemli yöntemi her düşünceyi akıl süzgecinden geçirmektir. Akli verileri kullanıp olayları doğru kategorize ederek düşünürsek şüpheyi yönetmiş oluruz. Şüpheci insanların her istediklerinin kendi menfaatlerine uygun olmadığını görmeleri gerekir. Onlara bunu gösterebilmek biraz da çevredeki insanlara düşer. Aşırı şüpheci kişilerle bir arada yaşamak zorunda kaldığımızda onlara istediklerini ve düşüncelerini sorgulamaya teşvik etmeli, içinde bulundukları durumun kendilerine zarar verdiğini göstermeliyiz. Son olarak şunu söylemeliyim. Bu insanlarla beraber onların mutlak surette açık ve net davranması kendi faydalarına olur. Şaka bile olsa bu tür insanlara yalan söylenmemelidir. Ufak bir yalanımızı da ya da onlardan sakladığımız bir şey yakaladıkları an sizi beyinlerindeki yalancı dosyasına kaydederler ve artık kolay kolay temize çıkamazsınız. Kıskançlık. Kıskançlık insanın en çok utandığı ve gizlediği duygulardan biridir. Bazı kişiler doğuştan kıskançlık eğiliminde oldukları halde bunu gizlerler. Var olan duygunun gizlenmesi de insanda gerilim ortaya çıkarır. Kıskançlık ilkel ve eğitilmesi gereken bir duygudur. Ateşin odunu yediği gibi insanı yer bitirir. Bu sebeple kıskanç insanlar hiç rahat değildirler. Kıskançlık insanın olayları değerlendirme gücünü etkileyebilir. Kıskanç bir insan varlıklı birini gördüğünde o kişiyi haksız yere bencil, cimri, kimseyi düşünmeyen birisi olarak değerlendirebilir. İyi vasıflarıyla ön plana çıkmış, toplumun beğenisini kazanmış insanları çekiştiren, haset ettikleri kişilerin kusurlarıyla uğraşan ve hemen her şeyi eleştiren kişilerin ruh dünyasında yer edinen en belirgin duygu kıskançlıktır. Yapıcı kıskançlık, yıkıcı kıskançlık. Kıskançlık yapıcı ve yıkıcı olmak üzere ikiye ayrılabilir. Yapıcı kıskançlıkta kişi birisinin güzel bir özelliğiyle karşılaştığında bundan dolayı husumet duymaz. Sadece onda olanın bende de olması için ne yapmalıyım düşüncesi üzerine kafa yorar. Bu düşünce kendisini kamçılayarak harekete geçirir. Eğer kıskanç kişi başkasını gördüğü zaman imrendiği ama kendisine olmayan herhangi bir şeyden bahsederseniz onu öfkelendirirsiniz.
Bunun altındaki düşünce onda var, bende yok. O halde onda da olmasındır ve bu düşünce kıskanan kişiyi karşısındakine zarar vermeye götürür. Kıskançlık duygusunu iyi yönde kullanmak mümkündür. Mesela eşini kıskanan birisi kendisine kıskançlık duygusunu uyandıran kişinin aleyhinde konuşmak yerine eşiyle ilişkisini daha iyi hale getirmeye kafa yorarsa kıskançlık duygusunu doğru yönetmiş olur. Bu tür kıskançlık insanı gelişmeye sevk eder. Fakat yıkıcı kıskançlıkta kişi kıskandıklarına karşı saldırgan davranır. Aklı devre dışı kalır. Korku, kaygı ve üzüntü duyguları artar. Aklını doğru şekilde kullanmayı başaran insanlar kıskançlığı fırsat haline dönüştürüp durumu kendi lehlerine çevirebilirler. Yıkıcı kıskançlığı haset olarak anabiliriz. Bu duygu ne yazık ki Doğu toplumlarında Batı toplumlarından daha fazla görülür. Özellikle akrabalar arasında çok öne çıkan bir duygudur kıskançlık. Bu türden kıskançlığın nesnesi çoğu zaman kişilerin sahip oldukları mal mülktür. Onun evinde şu eşya var, bende yok. Onun şu kadar parası var, benim yok düşüncesiyle girişilen rekabet toplum hayatındaki huzuru yok eder. Halbuki varlıklı insanlar için düşünülmesi gereken o bu noktaya nasıl geldi? Benzer imkanlara kavuşmak için ben ne yapabilirimdir? İş hayatına sıfırdan başlayarak büyük işler başarabilmiş insanların hayatlarına bakıldığında bu kişilerin bir insanın başardığı şeyi herkes başarabilir ilkesiyle hareket ettikleri görülür. Çünkü insanlara genetik olarak büyük bir potansiyel verilmiş, geriye sadece çalışmak kalmıştır. Oysa bizler genelde kolaycılık, sabırsızlık ve acelecilik yüzünden başkalarında gördüğümüz iyi şeyler için onda da olmasın, bende de düşüncesiyle kolaya kaçarız. Bu durum kıskanılan kişiye de toplumsal ilişkilere de çok zarar verir ve negatif kıskançlığın asıl zararı kıskanan kişinin bizzat kendisidir. Sevgi ve kıskançlık. İnsan sevdiği şeyi kıskanır. Kıskançlıkla ilgili yanlış mitler ve düşünce kalıpları vardır. Kimisi onu kıskanıyorum, sevsem kıskanmazdım. Demek ki onu sevmiyorum diye düşünür. Kimisi de sevme ile kıskançlık arasında paralellik kurup kıskanayım ki sevdiğim belli olsun der ve farkında olmadan ilişkilerine zarar verir. Kıskançlığı asıl körükleyen şey kıskanmayı destekleyen düşünce kalıplarıdır. Ancak kıskançlık duygusunun daha çok sevilene yöneldiği de bir gerçektir. Hatta şeytanın en büyük özelliğinin kıskançlık olduğu söylenir. Şeytan Allah'ı o kadar sever ki Hazreti Adem'i kıskanır ve onun varlığına dayanamaz. Benden daha üstün birisi olmamalı diye düşünür. Ben ateşten yaratıldım, o çamurdan yaratıldı. Ben daha üstünüm duygusu ve teslimiyetten uzaklaşmış Allah sevgisi yoğun bir kıskançlık hissetmesine sebep olur.
İnsan sevdiği kişiyi başkalarıyla birlikte gördüğü zaman kıskanabilir. Bu doğaldır. Çünkü sevdiği kişi tüm ilgisi kendisine yönelsin ister. Bu duygu bilhassa çocuklarda çok baskındır. Çocuk annesinin başka bir çocuğa yakın olmasından, hatta annesiyle babası arasındaki yakınlıktan dahi rahatsızlık duyar. Annesini sadece kendisine ait hissetmek ister. İlerleyen yıllarda sevgi paylaşımını öğrendiği zaman kıskançlığı azalır. Onun için çocuğa mümkün olduğunca erken yaşlarda sevgi paylaşımını öğretmek gerekir. Kıskanç insan ne yapmalı? Kıskanan kişinin yapacağı ilk şeylerden birisi kendini sorgulamak ve bazı konulara kafa yormaktır. Yaşadığım şey bana ne öğretti? Hangi eksiklerim var? Bunları nasıl giderebilirim? Sonra da bu sorulara verdiği cevaplar doğrultusunda bir eylem planı hazırlamalıdır. Kıskançlık insanın kendini gözden geçirmesini, eksiklerini görüp hareketlerini sorgulamasını ve stratejik plan yapmasını sağlamalıdır. Çünkü bu duygunun aklı kapatan, muhakeme gücünü zayıflatan bir yönü vardır. Kıskançlık açık bir gerçeği bile reddetme ihtimali doğurduğu için kıskanç insanlar gerçeği tam anlamıyla göremez ve yanlış algılamada bulunabilirler. Dolayısıyla kıskanç bir kişinin verdiği hükümlerin sıhhati sorgulamaya muhtaçtır. Kıskançlık eğiliminin doğuştan geldiğini söyleyebiliriz. Özellikle ben merkezci insanlar, ben her şeyin iyisine layığım, en iyisi bende olmalı düşüncesine sahip olduklarından kıskançtırlar. Bütün olumsuz duyguların altında yatan asıl insiyak bencilliktir. Ego şişmesine sebep olan bencillik jeneratörü diğer bütün olumsuz duyguları besler. Bencillikten kurtulmuş ve onu terbiye etmeyi başarabilmiş bir insan farkına varmasa da olumlu duygularla beslenmeye başlar. Konunun başından beri vurgulamaya çalıştığımız gibi kıskançlık doğru yönde kullanılırsa insanı iyileşme yönünde harekete geçiren ve başarıya götüren itici bir güce dönüşebilir. Bu sebeple kıskançlığın kendiliğinden olumsuz bir duygu olduğunu söyleyemiyoruz. 22. Bölümün sonu.